Ben Tony Stark. Şahane şeyler yapıyorum. Harika bir sevgilim var. Ve ara sıra dünyayı kurtarıyorum. Peki neden hiç uyuyamıyorum?
Beni tek parti programıyla seçtiniz. Ne pahasına olursa olsun bu ülkeyi korurum. Mandarin mutlaka durdurulmalı.
Kim olduğumu bilmiyorsunuz. Geldiğimi asla fark etmeyeceksiniz.
Bu saldırılara karşı ne yapacaksınız?
Bütün dünya izleyecek.
Soru şu: Tony Stark nerede?
İşler çok farklı olmadan yaşayamayacağım tek şeyi korumam gerek. O da sensin.
Bay Stark, bugün geriye kalan hayatınızın ilk günü.
Kaç!
Bu yaz seçimi sana bırakıyorum. Boş bir hayat mı istersin, yoksa anlamlı bir ölüm mü?
Sen insan değilsin. Sadece bir manyaksın. Senden korkmuyorum. Burada politika yok. Sadece eski dostumuz intikam.
Marvel'dan Iron Man üç.
Bize destek lazım.
O senin görevin.
İşte benim çocuklar.
Yakında üç boyutlu olarak sinemalarda.